Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bu videoyu beğeni atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi arka sokakların fragmanına sizi baş başa bırakıyorum. İyi seyirler.
Cevher'e kaçacak yer bırakmayacağız.
Bitirelim şu işi müdürüm.
Merak etmeyin.
Cevher büyük kafa koparmış diyorlar.
Adem'i vursan çıkar vurdum derim.
Cevher çembere alındığının farkında.
O çemberi onun boğazına düğümlemeden bu iş bitmez.
Bu ekip dağılsın, bitsin istemiyorum.
Biz kimseye kazık atmadık müdürüm.
Takibinizde olsun bu yeni tipler.
O iş bizde başkomiserim.
Ne yapın ne edin bulun şu adamı.
Abi!
Cevher nerede?
Avukat hareket halinde.
Burası Balabanların eski evi.
Saklanacak ev kalmadı.
Kim öldürdü kardeşimi Cevher? Adem'i ben öldürmedim.
Harekete geçiyoruz.
Konuşma.
Cevher!
Kafasını patlatırım. Durun diyor.
Bu adi herif için kendini yakma.
Cevher!
Bu iş burada biter.
Ben bitti demeden bitmez derler.
Son nefesini ben duyacağım.
Arka Sokaklar yeni bölümüyle Cuma akşamı Kanal D'de.